Evet arkadaşlar.
Ee,
Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta hesaplaşma oynuyoruz.
e, şu an ben ona can veriyorum.
İyi yapıyoruz.
Ben sen de can vermem lazım.
Bana vereceksin. O mavi yıldız benim. Arkadaşlar sizi rahatsız ettiysem başka zaman video çekebilirim. Böyle Roblox, Brawl Stars yine e,
Ama sen ölme, lütfen. Ben sana vermeyeceğim.
şey Broke Broke'nin yine şey gibi böyle olabilir.
Yeter lan.
Nasıl desem neydi ya? He, P U B G, Mobil falan onun gibi işte. Emre ile beraber çekebiliriz. Emre şeyini düzeltsin bir çekeceğiz inşallah.
Bana.
Daha güzel oynayacağıma eminim. Hadi hadi. Abi nasıl vuruyor ya? Bari şunlar da patlat. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Daha iyiydi. Ne?
Emre ölmeseydin ya bari dislike atın. Olsun, bir şey gitmiyor, bir şey gitmiyor, bir şey gitmiyor.
Bir şey gitmiyor. Benim sadece şeyim gidiyor. Ben benim benim bir tane daha savaş kartım.
Evet arkadaşlar, e, like atıp abone olmayı unutmayın. Yine <laughs> yine her şey aynı söylüyorum.
Şimdi Poco.
Neyse ya, oynadım. Değil mi?
Beş tane go.
Emre Poco Loco. Speak yani.
Spiker yazan benim.
Yo.
Spike daha doğrusu, evet.
Yo, speak yazan benim.
Ya ya ya.
K K ya.
Ya.
Korktum, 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 korktum.
Ben sana öldürme.
Sanırım korkudan yaptım az öncekini. E siz öleceğiniz ki. Ölüyorum. Çok heyecanlıyım ya. İlk defa böyle video çektiğime eminim umarım. Aa, öl, öl, öl. Öl, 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 öl. Allah'ın ismini öl. Ben size demedim arkadaşlar. Tövbe tövbe tövbe. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Oğlum benim hiper şarjım var ya. Tamam. Tamam. Çek. Evet, iyiyiz, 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 iyiyiz. Ama şu an bana can vermiyorsun ama. Ama evet işte bu. Aa. Kara şımarma. Şımarma. Atlarım üstüne. Şımarma. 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 Anladın mı oğlum bak sana. Atlasana.
Dostum elması alsana.
Alacağım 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 alacağım.
Destanı kurtarır.
Alacağım alacağım.
Bir de gel.
Hayır. Oğlum Edgar olması yani nasıl desem çok iyi. Dislike'ımızı atak.
Dislike'ımız.
Yıldız oyuncu olmakta haklıyım.
Ben ben ben. Bir şey yapmadım.
Neyse arkadaşlar, videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben görev yap.
Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.